Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamdan gizli YouTube çekiyorum. Babam işten gelince, bu babamın arabası değil. İşten gelince ben hemen tableti bırakıp şarjına koyacağım. Bu fikri düşündüm, yani siz de yapabilirsiniz. Balkonda babam balkona hiç gelmediği için yani balkona saklandım. Burada merdiven var, babam da iş yapıyordu. Ama sandalye sallanıyor. Kırılacak mı? Evet arkadaşlar. Ben hemen arkadaşlar, başta yer olmadığı için ben burada video çekeceğim. Şimdi ben resim çizeyim. Bu resmin aynısını çizen kazanır arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mı? Of, defter düştü. Alayım. Aldım. Şunu yapayım değil mi ya? Şuraya oturayım arkadaşlar. Ama burada silgiyor. O yüzden challenge yapmak istedim. Bu sayfayı. Şimdi ilk resmim ne olsun? Bunun ucu olsun. Heh. Ne çizeyim ya? Şuradaki tupama çizeceğim. Şöyle arkasını dönüp mü çizeyim? Aynen. Durun bekleyin artık. Evet arkadaşlar, bunu şu tupamı düz çevirdim. Pek göremiyorsunuz ama neyse. Bakın. Şöyle bir kafası var. Bakayım. Evet. Resminde gözüksün. Sonra şöyle ne var sonra ne var? Böyle böyle şöyle bir şey var. Sonra bunu da böyle yapalım. Şöyle bir şey var. Birazcık hasta olabilirim. Sesim değişik. Gözüm falan. Dur.
<laughs> Birazcık garip oldu. Şimdi böyle şey var. Olmayacak ama ben de ne deneyeceğim. Kameradan bakmak çok zor arkadaşlar. Harbiden kameradan çok garip bir şey oldu arkadaşlar. Bunu 10 üzerinden içinizden ya da söyleyerek puanlayın. 10 üzerinden kaç? İşte kameradan bakmak zor. Şurayı taralayayım. Böyle bir şey yok hayal edin. Böyle bir şey yok. Hı. Bunu siz cevaplayacaksınız. Şunu yani. Kulağını çizmeyi unuttuk. Kulağı. Bu arada 9 kere 9'un eşittir kaç olduğunu yazmayı unutmayın. Eşittir size birazcık bir soru şey ayırıyorum zaman. Evet, çözün. Eşittir 81. Evet. Biz resime mi deniyoruz, matematiğe mi? <laughs> Ben de anlamadım. Şimdi ne yaptım? Köpek balığı. Köpek balığı. Şöyle yelkeni var. Yelken mi neydi? Daldık. Bakın köpek balıkları her zaman böyle yapılır. Yapamadım.
Bu köpek balığını 10 üzerinden puanlayınız. 10. Heh. Bu biraz garip bir şekil oldu. Bu köpek balığının metresi kaçtır sizce? İlk önce bu köpek balığını atlayalım. Gri bir şey olsun bence bunun rengi. Çünkü başka rengim yok. Bir tek gri ve siyah var. Şöyle. Biraz ispermeçet balinasına benzedim. Bilmediyseniz oradan bakabilirsiniz. İspermeçet balinası yazıp. Evet, bunu 10 üzerinden puanlayınız. Ben 10 üzerinden kendim yapıyorum. Dur şöyle. 5 diyorum. Bir daha bakayım. Keşke 6 olsaydı ama. 6. Tamam. Bunu kendim puanlıyorum. Ben buna 1 veriyorum. Buraya yazayım işte. Kamerayı tuttum hatta elim ağrıdı ya. Bunu hayvan beti yapmıştı falan. Ne oynasam ya? Rotlu'yu çizeyim. Kamerayı tutacak yer olsa keşke ya. Böyle olur mu ki? Olmaz ki. Şu çaya koysam. Buraya koysam. Durmuyor. Aa, kitapları koyuyor. Böyle görünüyor mu arkadaşlar? Yanlış tabii.
Aa! Arkadaşlar bu olmadı. Hemen böyle çizelim. Rota bu kadar büyük müydü? Yaptım. Şimdi bunun nesi var? Limonlu çizeyim. Şu limon almışsınızdır. Alın size limon. <laughs> Ben limon pek bilmem. Ne? Üstünde böyle bir şey var. Sessiz kaldım. Olmadı. Üzüm. Yaprakları var. Ben görüyorum. Şekersiz yazıyor üstünde. Şekersiz. Portakalı sevenler şekersiz. Burada gibi bir şey var. Burada bir şeyler yazıyor. Anlatacağım. Artısını da yapmam herhalde. Onun üzerinden ben veriyorum. Bir. Hiç sevmedim. Buna böyle darmadağın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ederim. Abone olup like attıysanız görüşürüz. Bye.